Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Bu dumanlının yavrusu erkek olan yavruluk tüyü devam ediyor şu anda. Geçen baktım öyle bir kafa kaldırıyordu. Bir teke kaldıralım bakalım, hep birlikte görelim. Daha yavru. Haydi bismillah. Evet, kalkması güzel. Gücü yerinde. Yani tekte gelip böyle sefere inen bindiren bir kuş değil daha yani arkadaşlar. Bu videoların devamı için beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Yaklaşık bir yıldır sizlere video ulaştırmaya çalışıyorum Seferli Güvercin kanalımızdan. O yüzden izleyen arkadaşlar abone olursa çok sevinirim. Çok basit bir olay bir de. Para da almıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece abone oluyorsun. Para mara istemiyoruz yani biz. Burada ne yapıyoruz? Güvercinle ilgili bilgiler paylaşıyoruz. Ben de bu işi profesyonel olarak yapmaya çalıştığımı bir yıl önce de söylemiştim. Yani ben de öyle genelde tüyü var. Yok kuş hasta, yok şey genelde olmuyor yani. Yani yavru rüzgar da var. Şöyle göstereyim. Bakın. Mücadele veriyor ama yapmak için bir şeyler. Bakalım taklalı inecek mi? Oo, eyvah eyvah. Babadan almış. Babadan almış. Babadan almış. Daha gücü gücü yok. Keşke aferin, öyle sıkıntı yok. Öyle inebilir. Babadan bir şeyler almış. Bunu ben size fragman olarak atıyorum arkadaşlar. Durumunu görün dedim yani yavruların. Birkaç gündür video atmıyorum. Dur. Ufaktan bir kedi saldırdı da bunlara. İner ama. Kardeşini de çıkartayım. Gerçi hedef. Oğlum dur lan, benim bile başım döndü ya. Geç. Kedi sardı oradayken. Hatta kardeşiyle göstereyim, kardeşinde. Ben genelde izliyorum da otların arasından çıkıyor namussuz. Bir şekilde hamle yapabiliyor. O hamle de zaten yavru olduğu için korkutabiliyor. O yüzden kardeşini de atayım. Şöyle.
Bir de kardeşine bakalım. Hani iki yavruyu ikili uçum yapıyorduk ya. Videoda kısa olmasın. Öbürünün durumunu da görün. Bu pirana bu şekilde şu anda. Yavruluk tüyünü bekliyor. Size diğer piranayı göstereyim abi. Vay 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 vay. Vay vay, nasıl bir model. Nasıl bir model. Tüyü de bu da kardeşi, dişi olan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu tehlikeli olur demiştim ben. Diye tahmin ediyorum yani, yavru ya. İlk defa kaldırdım. Hadi bakalım, tek başına uçacağım bunu. Aferin kız sana. Tamam. Tura bindiyse yukarıya çeker kendini. Bu dişi çok tehlikeli. Bu dişi çok tehlikeli. Kızmış bir de he. Ulan bacak kadar. Bir de kızmış, buyur buradan yak. Bak. Oo, taklalar. Bu daha tekte değil arkadaşlar. Öbürü ilk defa sizin için kaldırdım yavruyu. Tüyde. Bu da kız kardeşi. Şöyle zoomlayayım. Zoomlayayım yakından şöyle sizi çekmeye çalışacağım işte ne yaptığını. Bu da kız kardeşi onun. Bu da onun kız kardeşi indi. Şimdi daha önce tamam. Daha önceki videoları izlerseniz benim güvercinlerle ilgili yorumlarımı çektiğim videolarda bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. Kuşlar tam hazır olduğunda video atmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Abone olursanız direkt yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.